Bugün bütün tavuğu fırında yapıyoruz. Fırına atmadan önce çok büyük olduğu için ön haşlama yapmamız gerekiyor. Ön haşlama içinse 4 su bardağı sıcak suya 1 tatlı kaşığı kadar biber salçası atıyoruz. Biz doğal Antep salçası atıyoruz ama normal evdeki biber salçanızla da olur. İçinin pişmesi için bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Bakın, fırına atmadan önce hazırlayacağımız bir sos tarifi var. Yani bunun lezzetini veren o. Sosumuzun içerisinde ne mi var? Hemen anlatıyorum. Yoğurt var 1 yemek kaşığı kadar. 1 yemek kaşığı kadar biber salçası var. 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ var. Kekik, tuz, kırmızı biber ve karabiber var. Böyle bir harç elde ediyoruz. Ve bununla tavuğun her yerine bunu sürmemiz gerekiyor. Fırınlama işleminde de yine de tepsimiz yanmasın diye ne yapacağız? Biraz kendi suyundan, tavuk suyundan kullanabiliriz. Yaklaşık 200 derecede fırında 10 dakikada kızarıyor. Hepinize afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Gördünüz mü rengini sosun? Gerçekten çok güzel. Ön haşlama yaptığımız tavuğa süreceğiz. İki tarafına da sürerseniz daha çok lezzet alacaksınız. Bu sosu sürdükten sonra çok az daha zeytinyağı gezdirin ve suyundan ekleyip fırına gönderin. Şimdi son halini göstereceğim. Ve atıyoruz fırına. Denemenizi öneririm. Farklı bir lezzet oluyor. Bakın bu pişmiş hali. <laughs> Yani lezzeti olay. Yanına ister makarnayla ister pilavla sunabileceğiniz bu lezzet çocuklarımızın da her zaman sevdiği bir şey tavuk.